Herkese selamlar dostlar, hoş geldiniz. Hazır 3 yıllık aboneliğimizi de tamamlamışken, Ultimate paketimizi, üyeliğimizi de başlatmışken bunun özelliklerinden faydalanalım, nimetlerinden faydalanalım istedim. Onun için de bu videoyu sizlere çok yararlı olacağını düşündüğüm videoyu sizlere paylaşıyorum dostlar. 3 yıllık nasıl mı alıyoruz? Daha önce görmediyseniz 3 yıllık alabiliyor muyuz? Aa ne güzelmiş, zamlanacak haberini almıştık. 3 yıllık nasıl yapabiliriz filan, bunları merak ediyorsanız yukarıda önerilenler kısmına tıklayın. Videolarda ilk videoda bunu anlattım zaten. Bu videoda oradan ulaşabilirsiniz. O videoyu yaptınız diyelim. Ultimate hesabınızı başlattınız. Sonra da geldiniz, xCloud'u nasıl kullanıyoruz? Oyunları yüklemeden nasıl oynayabiliyoruz? Bunlara bakacağız bu videoda dostlar. Ama öncesinde Cloud Gaming denince sadece xcloud değil, Cloud Gaming, streaming servisleri deyince çok yetkin, çok bilgili bir arkadaşım Kaan'ı sizlere tanıştırmak istiyorum. Arancörbe sayfasından onun içeriklerine ulaşabilirsiniz dostlar. Bütün bu cloud gaming servisleri, bütün streaming servisleriyle ilgili en bilgili, hatta bu konuda duayen diyebileceğim bir arkadaşım, çok yakın bir arkadaşım. Ben de ara sıra onun videolarından feyz alıyorum diyebilirim. Hatta ona danışıyorum. Çok sağ olsun. Müsait olduğu her zaman bana yardımcı olur. Telefonla filan, tabii benim ayrıcalığım var biraz daha. Telefonla ulaşabiliyorum ona. Dediğim gibi benim çözemeyeceğim birçok problemi de çözecektir kendisi. Bu konuda size yardımcı olacağını düşünüyorum dostlar. Onun da kanalını takip edin. Videolarına girin, videolarını beğenin, yorum bırakın. Tabii ki biraz bu desteklerin karşılığını vermek lazım değil mi dostlar? Evet, ona da buradan selamlarımı gönderiyorum. İçeriklerin umarım dostum devam eder. Bu güzel içeriklerin sana da çok çok teşekkür ederim. Evet, şimdi yapmamız gerekenler çok basit. Zaten en başta şunu söyleyeyim. VPN'leri kuralım dostlar. Ben size xCloud'a hem browser üzerinden hem de Windows'taki Xbox Gaming uygulaması üzerinden göstereceğim. İki yöntemde de VPN kullanmamız gerekiyor. VPN çok kısa kullanacağız zaten. Böyle birkaç saniye bağlantı için kullanacağız. Bir daha da kullanmayacağız. Onu da göstereceğim. Şimdi başta anlatmam gereken bir şey var. Ben de Kaan'dan öğrendim zaten. Onu size göstereyim. Şimdi bu Insider diye bir olay var. Windows'ta Game Pass ile alakalı bu Insider. Aslında birçok Windows'un özelliğiyle alakalı bir şey aslında ama Game Pass için kullanıyorum ben. Şimdi ben Insider bende yüklü. Normalde kullandığım bir program. Sürekli kullandığım bir program olduğu için Insider varken ya da yokken xCloud'u kullanabilirsiniz, kullanamazsınız. Onun ayrımını size kesin bir dille yapamıyorum. Kaan da söylemişti. Insider olmadan bazen olmuyormuş. Onun için de size ben burada kurulumunu göstereceğim. Siz öncelikle Insider'ı kurmadan yapın. İstiyorsanız kurarak yapın. Fark etmez. Yani size kalmış. İstiyorsanız önce kurmadan yapın. Bağlanabiliyorsanız zaten sıkıntı yok. Ha oldu ki bağlanamadınız. O zaman Insider'ı kurup bağlanmayı denersiniz. Yapmamız gereken çok basit. Buraya aramak çubuğuna Insider yazıyoruz. En başta çıkıyor zaten Xbox Insider Hub diye. Açtığınız zaman onu buradan aç dediniz, yüklediniz.
Giriş yaptınız. Xbox Game Pass hesabınızda hazır giriş yapmış olması lazım ama ola ki giriş yapmadı. Normal Xbox'ta kullandığınız hesabınızda giriş yapıyorsunuz. Ön izlemeleri açıyorsunuz. Burada bende katıldığınız gözüküyor Windows Gaming. Sizde kullanılabilir kısmında gözükecektir diye tahmin ediyorum. Buraya tıklayın. Katıl deyin buna. Bu kadar aslında. Hatta garanti olsun diyorsanız Gamer, yani garanti olsun diyorsanız ona da katılabilirsiniz. Insider'ın ayarları bu kadar dostlar. Dediğim gibi ola ki sizde çalışmadı, Insider'ı yükleyin. Insider'la deneyin, kesin çalışacaktır. Yani çalışmayacağını düşünmüyorum zaten. Ondan sonrasında VPN'lerimizi de ayarlayalım dostlar. Ben Touch VPN kullanıyorum Chrome'da. Çok kullandığım bir VPN değil zaten. Bilgisayar üzerinden de Windscribe programını kullanacağım. İkisinin de unutmazsam eğer <laughs> açıklamalar kısmına ve açıklamalar olmasa bile yorumlar kısmına yükleme linklerini koyarım. Ben bunların kurulumunu, işte üyelik alması mı bilmem neymiş, bunları anlatmıyorum. Yani nasıl VPN kullanılır, nasıl VPN kurulur, bunları anlatmayacağım bu videoda. Bununla ilgili birçok içerik zaten internette var. Onlara ulaşabilirsiniz dostlar. Ben kullandıklarımı gösterdim. Windscribe'ın bunun gibi Chrome eklentisi de var. İsterseniz onu da kullanabilirsiniz. İlla bunları kullanmanız da gerekmiyor dostlar. İstediğiniz bir VPN. Siz kullandığınız herhangi bir VPN'le bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi geldik girdik xCloud'a. xcloud diye arattık. Zcloud değil tabi. xcloud. xcloud arattık, çıktı. En başta çıkıyor zaten. Normal şartlarda en başta çıkması lazım. Beta diye yazıyor. Hala beta'da o. Çıkmadı. Girdiğimiz zaman işte ilgilendiğiniz için teşekkürler. Sizin bölgenizde buna ulaşamıyoruz diye bir uyarı çıkıyor. Şimdi ben hiçbir ayar değiştirmeden yapacağım. Şu an büyük ihtimalle Amerika sayfasına bağlanmıştır ya da İngilizce global sayfasına bağlanmıştır diye tahmin ediyorum. Ola ki siz bağlantı çok yavaş geldi, daha yakın bir sayfa denemek istiyorsanız şöyle resmimin altında kalacaktır. Şurada İngilizce United States diyor. Burası hem dili değiştiriyor hem lokasyonu değiştiriyor. Buradan işte Almanya, Hollanda, o ülkelerden birini seçebilirsiniz. Şuradaki tuşa basarsanız zaten de hangi ülkelerde desteklendiğini, bize en yakın ülke hangisi ise sizin bildiğiniz onu seçerek devam edebilirsiniz. Dediğim gibi ben hiçbir ayar değiştirmiyorum. Aslında çok da büyük bir fark olmayacak. Şimdi Touch VPN'imi de açtım. Connect diyorum. Best Choice gördüğünüz gibi. Oradan da bir şey seçmedim. Bana en yakın server'ı ayarlasın Avrupa'dan. Zaten hiçbir şey fark etmeyecek. Refresh yaptık. Evet, bağlantı geldi. Arada bir kopukluk, kesinti olabilir videoda. Ben yükleme ekranı şey yapmasın diye, sizi sıkmasın diye orayı kestim sadece, o kadar. Yükleme geldi. Aslında işlemimiz bu kadar. Artık oyunlar oynanmaya hazır. Herhangi birisine tıkladığınız zaman size controller'ı göremedi diye bir uyarı çıkabilir. Çünkü controller'ım, benim gamepad'im kapalı. Şimdi açtığım zaman o da zaten bu görüntü ortadan kalkacak. Hatta direkt tıklar tıklamaz gelecek. Hatta şunu da kapatıyoruz. Artık VPN'le işimiz yok. VPN'le sadece sayfayı açmak için VPN'i kullanıyoruz. Bundan sonra kendi bağlantımızı kullanarak yurt dışındaki server'a bağlanmış olacağız dostlar ve oyunları oynayacağız. Bu da performansımızı zaten arttıracak. Bir taraftan da kullanıcıya girmiş olmanız lazım sitede. Yani Xbox sayfasında kullanıcınız açık olması lazım haliyle ya da burayı açmanız gerekiyor. Bir de şunu söyleyeyim, ayrımını yapayım. PC Game Pass kullanıcısıysanız xCloud'a ulaşamazsınız. Sadece Ultimate kullanıcıları xCloud'a ulaşabilir. Onun da ayrımını yapmış olalım. Şimdi Gamepad'imi de açayım ben. Hatta Gamepad ile kontrol edeceğim. Gördüğünüz gibi şu an mouse kullanmıyorum. Mouse yukarıda sabit. Diyelim ki yani neyse, Forza gerçi çat diye açıyor ama hadi Forza olsun. Bağlantı hemen açacak zaten. Denemek için çok kısa göstereceğim. Hemen kapatacağım. Ondan sonra da uygulama üzerinden nasıl yapıyoruz onu göstereceğim hemen size. Videoyu uzatmamak için. Hemen bağlanıyor zaten. Sizin bağlantınız daha iyiyse mesela benden, yani benim de çok kötü değil ama bağlantınız ne kadar iyiyse yükleme hızları o kadar yüksek olacaktır ve kalitesi de o kadar iyi olacaktır. Mesela pikselleşmeler görebilirsiniz. Ara sıra mesela takılma da oluyor bende. Pikselleşme zaten var ama daha güçlü bir bağlantınız varsa daha güzel kaliteye ulaşacaksınız. Zaten cloud servislerinde genellikle olay internete bakıyor. Yani download hızınıza, indirme hızınıza bakıyor. İndirme hızınız ne kadar yüksekse o kadar hızlı bir şekilde işlemi, yani daha kaliteli bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şuraya tıklayayım, bazen açılmıyor bu. Quit Game'den böyle çıkıyoruz bu oyundan ya da browser'ı kapatıyorsunuz. Browser'ı kapatırsanız VPN işlemini tekrar yapmanız gerekiyor ama uygulamada bu farklı. Birazdan göstereceğim. Bu kadar. Burayı kapatalım. Burada da Windscribe uygulamasını kullanıyorum dostlar. Windscribe'da da burada Almanya'ya bağlanacağım. Burada farklı kullanıyorum. Orada browser'da herhangi bir sayfa demiştim. Burada farklı kullanıyorum. Şimdi burada yapmamız gereken bir iki tane işlem var. Şimdi açtığınız zaman bulut servisleri burada gözüküyor olması lazım normalde. Bulut oyunları diye sanırım gözüküyor. Gözükmeyecektir. Niye? Çünkü Türkiye'den bağlanıyoruz. Bunu da engellemenin, çözmenin yolu Windows tuşuna basıyoruz. Orayı göstermiyorum herhalde, Windows tuşunu biliyorsunuzdur. B'ye basın, direkt çıkıyor zaten bölge ayarları diye. Bölge ayarlarından ben Almanya'yı tercih ediyorum. En yakın server olarak. Almanya'yı yaptık. Normalde bunları tek tek yapmanıza gerek yok. Bir seferde yapın. Xbox'a bağlanın. Ben size ayrıntılı gösteriyorum sadece. Böyle yap, kapat, aç falan yapmanıza gerek yok. Kapat aç derken mesela şu an uygulamayı kapatacağım. Tekrar açacağım. Siz hazır her şeyi yaptıktan sonra uygulamayı açın zaten, onu söylemek istiyorum. Bakın bulut oyunları geldi. Çünkü Almanya'da bulut oyunları açık. Şimdi bulut oyunlarına tıkladığım zaman bize gereksinimler alınıyor diyor. Bu bölgede desteklenmiyor diyecek. Ve burada da VPN'imiz devreye girecek. VPN'den açtım. Frankfurt'u seçtim. Almanya'dan herhangi bir lokasyon. Sizin VPN de farklı olabilir. Hiç bilmiyorum. Dediğim gibi VPN kullanımı, VPN kurulumu, bunların hepsini internette bulabilirsiniz. Sadece bu Windscribe yüklediğiniz zaman açtığınızda login diye bir şey çıkar. Login'e bastığınız zaman sayfasına gönderir. Sayfasından bir üyelik açıp üyelik açtığınız üyelikle programın üzerinden buradan giriş yapmanız gerekiyor. Sadece o. Açtım VPN'i. Bağlansın. Hemen çat diye bağlandı. IP değiştirdi. Şimdi burayı tekrar açıp kapadığımız zaman değişmiyor. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Oturumdan çıkmamız gerekiyor. Oturumumuzu kapatıyoruz. Bakın tekrar gereksinim alacak. Bulut üzerinden oynamaya hazır. Ama giriş yapmamız lazım tabii. Oturumu aç diyoruz. Burayı da geçeceğim. Evet, kullanıcımı falan açtım ben. Oraları yine kestim size zulüm olmasın diye. Yine aynı şekilde tıkladığımız zaman üstüne bulut oyunları artık açılıyor. Biraz şeyi kapamadık, pardon. Burada da yine VPN'i kapatıyoruz. Yine VPN'le işimiz yok. VPN tamamen Bağlantıyla alakalı. Demin ne demiştim? Browser'ı kapattığınızda VPN işlemini tekrar yapmanız gerekiyor. Ama bence burası daha pratik. Uygulamada VPN işlemini bir kere yaptığınız zaman bilgisayarı kapatmadığınız takdirde, kullanıcınızı kapatmadığınız takdirde bir daha yapmanıza gerek yok. Diyelim ki kapattığınız Xbox uygulamasını, hatta kapatayım ben. Kapattım Xbox uygulamasını. Bakın VPN açık değil. Tekrar açıyorum. Bakın bulut burada. Girdim içine. Giremedim biraz. Yavaşladı. Bulut olayını açınca normalde yeni güncellemeyle uygulama çok hızlandı ama bulut muhabbetini açınca şey oluyor. Biraz kasmaya başlıyor. Bakın Gamepad'i görüyor. İnternet bağlantımda hiçbir sorun yok. Deminki o görmediği şey. Baktı demin açılmıyordu. Çat diye açıldı. Bu sefer başka bir oyun deneyelim. Bir ön yükleme yapıyor herhalde. Biraz sıkıntı olabiliyor. Evet. Oyna diyelim. Gördüğünüz gibi VPN'e bağlı değilim. Aslında bu sistemi Türkiye'ye getirmek çok kolay ama işte anlayamıyorum Xbox tarafını ya da Microsoft tarafını bir türlü getiremediler. Evet, sesi çıkmıyor olabilir. Sesi kapattım ben. Sıkıntı olmasın diye videoda. Gördüğünüz gibi bayağı kaliteli bir şekilde görüntü şeye bağlanabiliyorum. Ha, şu olabilir belki. Oyun save'leriniz buraya aktarılmamış olabilir. Her oyunda cloud save'lerini kullanamayabiliyor. Onu ben bilemem tabii ki. Hangi oyunlarda kullanır, hangi oyunlarda kullanamaz. Bakın press A dedi. Bastım. Yükleme ekranına geliyor. Dediğim gibi ben onları... Ha, bak buradaki verilerim eşitleniyormuş mesela. Ki çok fazla kullanmamıştı burada. Ha, gözüküyor. Dediğim gibi. Yine Xbox tuşuna basalım. Burada daha kolay çıkması. Basıyorsunuz Xbox tuşuna ya da işte ortadaki o kullanım tuşu neyse şeyin, ona bastığın zaman böyle direkt çıkıyor. Şimdi Gamepad olayında birkaç şey söyleyeceğim özellikle. Bir de ben size video olarak ne eğer hani uygulama ya da şey, bu uygulama değil de hani VPN ayarlarında sıkıntı yaşarsanız ya da kurulum aşamasında sıkıntılar yaşarsanız, gerçi benim daha önceden yaptığım bir video vardı, onu yukarıda paylaşacağım. Ona da bakabilirsiniz. Orada daha geniş anlattım çoğu şeyi. Hatta Windscribe'ı kullanıyordum herhalde. Gamepad içinde mesela Gamepad'inizi tanımayabilir. Burada kırmızı çıkabilir Gamepad'e tıkladığınız zaman. Bakın Gamepad'e tıkladım. Gamepad'inizin Game for Windows olarak gözüküyor olması lazım. Zaten size şimdi ekranda göstereceğim. Böyle Xbox şeyli şeklinde ayarlanmış gamepad'ler Xbox Gamepad'i olmasa dahi Games for Windows olarak tanıyacaktır. Ha tanımadı diyelim. X neydi? Xbox CE miydi? Öyle bir emülatör var. Onu kuruyorsunuz. Xbox kolları için söylüyorum. Onu kuruyorsunuz. Bu yine Games for Windows olarak tanıyor. Eğer elinizde PS4 kolu varsa, PlayStation kolu varsa daha doğrusu, onu da tanıtmak için DS4 emülatörünü kullanmanız lazım. DS4 emülatörünü kullanmanız lazım. O da yine bilgisayara tanıttığınız zaman burada Games for Windows olarak gözükecektir. Ondan sonra hiçbir sıkıntı olmadan zaten bağlanıp her oyunu, istediğiniz her oyunu cloud'un içinde varsa zaten tabii ki, istediğiniz her oyunu cloud'un içinde varsa bulut üzerinden yüklemeden kullanabilirsiniz dostlar. Evet, bu içerik bu kadardı. Bunun dışında klavye, mouse kullanımını da göstereceğim. Başka bir videoda göstereceğim. Buraya sığdırmayayım dedim onu. Çok uzun olur çünkü video o zaman. Onu da gösterdiğim bir video olacak. Onu da bekleyin dostlar. Bunun dışında umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar seyreden herkese çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı da ihmal etmezseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.